Murat Yetkin, Yetkinreport. C H P'ye şaibe soruşturmasının perde arkası, Turbun zamanlaması manidar. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, C H P Genel Başkanlığı'na Kemal Kılıçdaroğlu yerine Özgür Özel'in seçildiği dört beş Kasım iki bin yirmi üç Büyük Kurultayı'nda para karşılığı oy kullandırıldığı iddiaları üzerine soruşturma başlattığı açıklandı. Aslında on üç ay önce Ocak iki bin yirmi dörtte açılan soruşturma dikkat çeken bir zamanlamayla tam C H P Parti Meclisi'nin Cumhurbaşkanı seçimi stratejisini belirleyeceği on Şubat iki bin yirmi beş günü su yüzüne çıkarıldı. Öyle ki haber ilk yayınlandığında bu gecikme Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın C H P kurultayına şaibeli suçlaması yapması üzerine Kılıçdaroğlu'nun isim vermeden Özel'den Erdoğan'ı yanıtlamasını istemesi, Özel'in de bunu dikkate almamasına bağlı olduğu algısına yol açtı. Soruşturmanın nedeni olarak algılanan gelişmeler Erdoğan'ın bir Şubat'ta AK Parti İl Kongresi'ndeki konuşmasıyla başladı. Soruşturma haberi öncesi gelişmeler. Erdoğan, Özel'in seçim bölgesindeki konuşmasında Türkiye'yi kurtaracak adam dedikleri Bay Kemal'i bir günde istenmeyen adam ilan ettiler demişti. on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerindeki hezimetin bütün faturasını Bay Kemal'e çıkarıp şaibeli bir kongreyle gönderdiler. C H P'nin önceki yöneticilerinden Akif Hamzaçebi beş Şubat'ta X hesabında Erdoğan'ın şaibeli kurultay iddiasına cevap veremeyenler Cumhurbaşkanı adayı belirlemek için yola çıkmasın demişti. yedi Şubat'ta K R T televizyonunda konuşan Kılıçdaroğlu, ya çık açıkla diyecekler ya da böyle bir şey yoktur diyecekler demişti. Parti yönetiminin açık ve net açıklama yapması lazım. Yapmıyorsanız sükût ikrardan gelir. O zaman başka bir şey var demektir burada. Bir şey varsa kesinlikle partinin kirlilikten arınması gerekir. Özelse, Sayın Erdoğan'ın bir siyasi partinin içini karıştırmak için söylediği sözler demişti. on dört yıldır Sayın Erdoğan bundan önceki kurultayımıza da Sayın Kemal Bey'in geldiği kurultaya olmadık şeyler söylüyordu. Bir gün cevap verdik mi? Kemal Bey buna bir gün cevap verdi mi? Buna cevap mı verdiler? Soruşturma bu gelişmeler üzerine açıldı. İşin perde arkası başka. Oysa Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Anadolu Ajansı'na yaptığı açıklamaya göre soruşturma Ocak iki bin yirmi dörtte Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iki bin yirmi üçteki C H P kurultayında para karşılığında oy kullandırıldığı ihbarını yetkisizlik kararıyla Ankara'ya, Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı'na yapılan ihbarı Ankara'ya havale etmesiyle açılmıştı.
Gazeteci Altan Sancar'ın Kısa Dalga'da yazdığına göre C H P'nin önceki Muş Gençlik Kolları Başkanı Erkan Çakır, sosyal medya hesabından C H P Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş hakkında elinde videolar olduğunu iddia ederek delegelerin satıldığı iddiasını içeren bir tweet atmıştı. Yeşiltaş da bu iddiaya karşı dava açmıştı. Yani soruşturma açılmasıyla Kılıçdaroğlu ve Hamza Çebi'nin de tanık sıfatıyla ifadeye çağrıldığının bildirildiği haberin su yüzüne çıkması arasında bir yıldan fazla, yaklaşık on üç ay vardı. Böylece ne oldu ve nasıl oldu sorularına neden şimdi sorusu da ekleniyordu. Soruşturma haberinin zamanlaması. Soruşturma zamanlama olarak C H P Parti Meclisi'nin bir sonraki seçimdeki Cumhurbaşkanı adayını belirleme esaslarını saptayacağı toplantıda on Şubat günü açıklandı. Özel, bir akşam önce dokuz Şubat'ta en güçlü iki aday görülen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la akşam yemeğinde buluşarak durum değerlendirmesi yapmıştı. Yavaş bu toplantı sonrasında daha önce Yetkin Report'un Ankara kulislerinden aktardığı üzere C H P ön seçiminde aday olmayacağını açıklamıştı. Soruşturma, C H P'nin önümüzdeki seçimlere dair stratejisini belirleyeceği gün açılmış oldu. Bu yönüyle hem C H P içinde hem de kamuoyunda yeni tartışmalar başlatmaya aday. Soruşturma Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Kılıçdaroğlu'nun kurultayda seçimi kaybetmesinin Özel lehine parayla tercih değiştirilmesi yolunda kanıt ortaya koyması gerekiyor. Tanıklık ifadesi vermeyeceği bildirilen Kılıçdaroğlu, K R T programında şüpheniz var mı sorusuna elimde bir şey yok. Bunu söyleyen kişi bir partinin genel başkanı ve cumhurbaşkanı yanıtını vermişti. Kurultay yenilenebilir mi? Kılıçdaroğlu dört beş Kasım iki bin yirmi üçteki kurultaydaki konuşmasında sırtımdan hançerlendim demiş, bu sözleri hem seçimdeki müttefiki İYİ Parti lideri Meral Akşener hem de genel başkanlığa adaylığını koyan Özel için yorumlanmıştı. Kurultayın ilk turunda Kılıçdaroğlu'nun altı yüz altmış dört oyuna karşı Özel altı yüz seksen iki delege oy vermiş, ikinci turda Kılıçdaroğlu'nun beş yüz otuz altıya düşerken sekiz yüz on iki oy alan Özel yüzde altmış çoğunlukla C H P Genel Başkanı seçilmişti. Erdoğan'ın on yedi Ocak'ta Süleyman Demirel'in meşhur Turbun büyüğü heybede benzetmesi üzerinden C H P'nin yakında başka sorunlarla da uğraşmak zorunda kalacağını söylemesi, ardından İmamoğlu'na iki soruşturma daha açılmıştı. Şimdi de C H P'nin strateji toplantısına kurultay soruşturması bombası düştü. Savcılığın açtığı soruşturma sonucuna göre kurultayın yenilenmesi ihtimali de bulunuyor.